Herkese merhabalar. Bu videoda da canlı test çözümünün nasıl gerçekleştirileceğine dair bilgiler vereceğiz. İlk etapta hangi materyali derste test olarak çözdüreceksek onu açıp sağdaki menüden canlı test ikonuna tıklıyoruz. Canlı test oluşturma ekranı karşımıza çıkmış oluyor. İlk etapta testimizin ismi görünüyor. Öğrenci ekranını ben yönetmek istiyorum seçeneğini eğer bu şekilde seçili bırakırsak öğrencilere toplam bir süre vermeden hangi soruyu ne zaman göreceklerini, ne zaman geçeceklerine biz kendi telefonumuz, tabletimiz ya da bilgisayarımızdan karar vermiş oluyoruz. Ama eğer toplam bir süre vermek istiyorsak, örneğin bu kırk beş soruluk bir test, doksan dakika, yüz dakika, yüz elli dakika ne kadar istersek dakika cinsinden giriş yapıyoruz. Veya soru bazlı süre de seçebiliyoruz. Yani toplam kırk beş soru için total bir süre değil de her soruya kaç dakika vereceğimize dair de bir seçimde bulunabiliyoruz ve yanda da toplamı görünüyor. En son kaydet demeden önce burada hatırlatmakta fayda var ki oluşturduğumuz test iki gün içinde başlatılmalı. Aksi halde test silinmiş oluyor ve tekrar oluşturmamız gerekiyor. Bu durumda da örneğin testi perşembe günü çözdüreceksek bir önceki pazar gününden bunu ayarlamak doğru olmayacaktır. Çünkü salı gününe kadar test sistemde aktif kalacaktır. Bunu da unutmamakta fayda var. En son sürelerimizi de seçtikten sonra kaydet seçeneğini tıkladığımız zaman artık testimiz başarılı bir şekilde kaydedilmiş olur ve bizi yönlendirdiği ekrandan da öğrencilerin girişini yapmayı bekleyebiliriz. Bizi yönlendirdiği sayfada bir öğrenci linki görüyor oluyoruz. Öğrencilerimize buradaki linki kopyalayıp bir maile veya bir WhatsApp metnine yapıştırarak paylaşabiliriz. Cihazımızda WhatsApp direkt olarak yüklüyse otomatik bir WhatsApp linki gönderisi olarak da yandaki WhatsApp seçeneğinden oluşturabilir. Yine önemli olan noktalardan bir tanesi şu. Aşağıda şu anda testi aktif olarak görebilenlerin bir listesi görünüyor durumda. Burada birinci öğretmen yani biz oluyoruz. Öğrenciler linke tıklayıp sadece ad ve soyadlarını girerek bu teste girdiklerinde aşağıda iki, üç, dört, beş, altı diye sıralanır durumda olacaklar ve testi başlat seçeneği çıkacak öğrenciler girdiğinde. Testi başlattığımız zaman öğrencilerimizin anlık olarak hangi soruyu işaretlediğini, hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu görebiliyor olacağız. Bu noktadaki kıymetli bilgilerden bir tanesi de şu: öğrencilerimiz soruları doğru veya yanlış cevapladığında, boş bıraktığında, verilen süre içerisinde bitirip bitirmediğinde bunların her birini kendi ekranımızdan görebiliyor durumda oluyoruz. Bir de işin şöyle önemli bir noktası var. Eğer biz kendi ekranımızı kapatırsak test aktif olarak öğrenciler tarafından çözülürken aynı şekilde öğrenciler de testi göremiyor durumda olurlar. Fakat biz ekranı açık tuttuğumuz sürece öğrenciler testi görebiliyor olurlar. Son hatırlatacağım nokta da şu ki öğrencilerin bu sisteme giriş yapması için herhangi bir üyeliğe ihtiyacı yok. Sadece sizin yolladığınız linkten ad ve soyadlarını girip katıl, başlat seçeneğini seçmeleri yeterli olacaktır.